İsmim Lokman Kuroğlu. 1939 doğumluyum. Doğma büyüme Şaşkın Bakkallıyım. Babam Trabzon Of kazasında, Ağaçseven köyünde, o zaman Samri köyü denilen bir yerdeydi. Köyümüz vardı. Babaannem ve dedem. Dedem öldükten sonra bunlar dört kardeşti. Dört kardeşin hiç kız evlatları olmadığı için babaannem rahatsızlandı ve felç geçirdi. Ona bakacak olan kişi de babamdı. Her şeyinin temizliğini babam yapardı ama bir de inekler vardı o zaman. Sağılacak, edilecek köy hali. Babaannem de öldükten sonra babam üç kardeşini köyde bırakarak ve o arada da evliydi babam. Üç tane de çocuğu vardı ve İstanbul'a gelmeye, para kazanmaya, çünkü artık köylerde açlık, sefillik vardı. Pehlivan Taşı denilen bir yer vardır. Yani bizim köye yakın bir köy. Oradan bizim köye dönüp baktı, bavulunu annem getirdi oraya kadar. Baktığı zaman döndü, benim Cenab-ı Allah benim rızkımı buradan kes dedi ve dönüp İstanbul yolunu tuttu. Epey yürüdükten sonra hani Rize'ye kadar geldi. Fakat oradan sonra bavul ona ağır geldi. Onu da fırlattı attı. İstanbul'a nasıl taşıyacak? O zaman bir tek vapur vardı 15 günde bir. Ona da parası yoktu zaten. Neyle gelecekti? Yayan yürümeye başladı. İşte geldi geldi, yürüdü geldi 3 ayda vesaire. O zaman ne otobüs var ne var ne at var. At alacak da parası yok zaten. Beykoz'a kadar geldi. Ve deniz bitti. Kara bitti. Ve orada sormuş, soruşturmuş. Başka bir deniz daha var mı? O bir şeyler öğrenmiş, biliyordu zaten babam da. Ama Bağdat Caddesi böyle bir yeri bilmiyordu. Neyse oradan buraya kadar kalktı geldi. Burada çok sefillikler çekti ve yatacak yeri yoktu. İlk parasıyla bir ev aldı. O evini almadan evvel onun bekarlar odası diye bir oda vardı. Orada yatıp kalkıyordu. Sonradan Beylikbayı, yani Fener yolunda şimdiki olan trafiğin olduğu yer. Beylikbayı bağı vardı ki orayı ben çok iyi hatırlıyorum. Çok güzel çavuş üzümü yetişirdi. Ne yapayım ne yapayım dedi. Bir küfe buldu. O küfeye çavuş üzümlerini doldurdu. Sokak sokak, burada ev mev falan yok. Yani taşlar patlasın 20-25 tane çok uzak mesafelerde tahta köşkler vardı. Onları üzüm satarak geçiniyordu. Sonradan Çınar dibine geldi. Buraya geldi ama burada Hala o çınar mevcut. Şu anda cami var orada. Caminin arkasında kaldı o çınar. Buraya kadar geldi. Burada da o üzümü satmaya başladı. Dikkat ederseniz bir şeye bakın, çeşmeler var. Söğütlü Çeşme, Selami Çeşme, Çatal Çeşme. Bu çeşmelerin arasında da bazı mahallelerin ana caddede, yani Bağdat Caddesi'nde de akan sular vardı, çeşmeler vardı. Bu çeşmeler niçindi? Niçin bu çeşmeler vardı? Çünkü o devirde araba yoktu. Deve ve at arabası vardı. Bu atlar, bu develer oradan su içmek için yapılan çeşmeydi. Hayrattı bunlar. Derken babam burada su var dedi, her şey var dedi. Oraya tenekeden bir baraka yaptı. Ve o zamanın satılan malzemesi kesme şeker ki o zaman tabiriyle bugünkü yine aynıyla Rus kesme şekeri. Yani keserle küçültülür. Bugün Erzurumların içtiği kıtlama çay. Onu satmaya başladı ve kiloluk ekmek. O zaman tam büyük ekmek, kiloluk ekmek. Bu iki malzemeyi satıyordu. Sonradan da üzüm de satmaya başlayınca derken orada işleri biraz gelen geçenler, şunlar bunlar filan alışveriş etmeye başladı. İşini büyüttü, şunu büyüttü, bunu büyüttü. Yanımızda 10 kişiye yakın insan çalışıyordu. Yani bugünkü marketler gibi. Ama aklınıza ne geliyorsa, çarığından tut, bisikletinden tut, aklınıza ne geliyorsa var. Ve işini bu şekilde büyütmeye başladı. Ve ilk dükkan ama etrafta ev yok. Yani olan evlerde 10-15 tane. Babam bu işi büyütünce bisiklet ondan aldı. İşte ondan servis yapmaya başladılar bu köşklere, şunlara bunlara. Ki ben de büyüdüm. Biz 10 kardeşiz zaten. Ben de büyüdüm. Bisiklete binmeyi öğrendim. Çift havuzlar, Kızıl Toprak ve Bostancı. Ya servis yapmaya başladık. Yani dükkan çeşitli, malzeme çeşitlerimiz çok olduğu için oralara kadar bisikletle müşterilere mal getiriyoruz. Ve bu şekilde şaşkınbakkal, şaşkınbakkal denen, hani bu adam burayı açmış ama şaşkın.